Herkese merhaba arkadaşlar. Ben iş güvenliği uzmanı Ömer Artut. Bugünkü videomuzda iş güvenliği uzmanlık sınavına hazırlanırken hangi kaynaklardan çalışmıştım, bunları size hızlı bir şekilde paylaşacağım. Birinci olarak bitirdiğim kitap şöyle göstereyim. Muhammed Nurullah Acar hocamızın İSG Özet kitabı. Tabi bu kitap 2021 baskı. Sizler hangi sene sınava girecekseniz o seneki güncel baskıyla çalışmanızı tavsiye ederim. Çok güzel, kapsamlı, mükemmel bir kitap. Ve sonrasında yine Muhammed Nurullah Acar hocamızın özellikle sınava yakın YouTube'da çıkabilecek tahmini sorular serisini takip etmenizi tavsiye ederim. Sonra bitirdiğim kitap Hakan Erdoğan hocamızın Soru Bankası kitabı. Bu kitabı toplamda 4 kere bitirdim. Çok faydalı, çok kapsamlı bir kitap arkadaşlar. Ve en son olarak bitirdiğim kitap. Yine Hakan Erdoğan hocamızın 60 deneme ve hap notlar kitabı. Tabi bu kitabı bitirirken ilk önce ben hap notları bitirmiştim. Şöyle göstereyim. Hap notları bulayım. Bakın arkadaşlar, burada kitabın bundan sonraki kısmı hap notlar. Kitap kendini iyice karıştırmaktan dağıldı. Bu hap notlar serisini de bitirirken Hakan hocamızın YouTube'da hap notları anlattığı yaklaşık 6 saatlikten oluşan bir video serisi var. Bu YouTube videoları eşliğinde hap notları bitirdikten sonra deneme çözmeye başladım. Ve sınava kadar 60 adet deneme zaten çok fazla yeterli oluyor. Bu kitaptan deneme çözerek sınavı kazandım. Değerli meslektaşlarım, benim iş güvenliği uzmanlık sınavına hazırlanırken çalıştığım kaynaklar bunlardı. Tabi burada sıralama da önemli. Aynı bu şekilde söylediğim sıralamaya göre çalıştım. Hepinize meslek hayatınızda başarılar diliyorum.